Evet sevgili izleyicilerimiz, Tokat ilindeyiz. Tokat iline bağlı Yeşilyurt ilçesine bağlı Karagöz Göllü Alan Köyü. Evet. Ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp'tan ya da iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Karagöz Göllü Alan Köyü'nden evet bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye biz baba yiğit diyoruz. Yani bir sponsor. Bizlere ulaşıp ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Ben severken ben de kulluk arama. Tabip olamazsın gönül yarama yarama. Ben seni severim, beni kınama kınama kınama. O dillere esir etti yar beni beni beni.